Şehrine küskünüm birazcık, darıladı hayat üzgünüm, nedeni yalanlar, geride kalanlar. Şehrine küskünüm birazcık, darıladı hayat üzgünüm, nedeni yalanlar, geride kalanlar. Sevdikçe gitti elimdekiler, yarım olsa da şimdiki sevgi kalıpları yalandan, yerine koymazlar. Sevdikçe gitti elimdekiler, yarım olsa da şimdiki sevgi kalıpları yalandan, yerine koymazlar. Gecenin zikri bugün koyu ya da mavi mavi, dolaşır geceleri hain gibi. Beynimin içi ister tatil, kahin gibi hayat adi. Gecenin zikri bugün koyu ya da mavi mavi, dolaşır geceleri hain gibi. Beynimin içi ister tatil, kahin gibi hayat adi. İsterdim olmasını yaşama bulguları mücremi onarmasını boş ver. Geride tutuşmuş yangınım, bana geçmişi ver geri barışalım. İsterdim olmasını yaşama bulguları mücremi onarmasını boş ver. Geride tutuşmuş yangınım, bana geçmişi ver geri barışalım. Şehrine küskünüm birazcık, darıladı hayat üzgünüm, nedeni yalanlar, geride kalanlar. Şehrine küskünüm birazcık, darıladı hayat üzgünüm, nedeni yalanlar, geride kalanlar.